Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için seçtiğim konu Ethereum Classic, yani ETC, Ethereum'un kardeşi. Son fiyat artışından sonra mining'de gelirine, mining yapılır mı ve elektrik gideri nedir onu göstereceğim. İlk olarak şu anki fiyatı 47 dolar. Son bir haftaya bakarsak en küçük, en düşüğü 30 dolardı. 30 dolardan 50 dolara kadar çıktı ve şu anki fiyatı 47 dolar. Bir yıllık serüvenine bakarsak bir yıllık all time high, yani en yükseği 134 dolar. Sonra düşüşe geçti 45, 50, 60, 70, 65 dolara kadar gidip geldi her zaman. Şu anki fiyatı 47 dolar ve mining'de getirisine. Benim iki rigim var. ETC çalıştırıyorum şu an. Ethermine havuzunda çalıştırıyorum. Çünkü ben hep bu havuzda çalıştırdım ve değiştirmeyi düşünmedim. Belki daha iyi havuzlar vardır ama ben düşünmüyorum değiştirmeyi. Şimdi şöyle 280 average diyor. Report 300 diyor. Benim iki rigim 5'er karttan oluşuyor. Yani toplamda 10 tane 4 GB'lık kartım var. Ve toplam hepsi 30 MH'ın üstünde. Biri 31, biri 29 öyle gidiyor. 300 düz olarak 300, 305, 307 gibi bir rakam oluşuyor. Ben düz olarak 300 diyorum. Günlük getirisi şu an 0.24 ETC. Neden bu kadar düşük diyen oluyordur tahmin ediyorum. Çünkü önceden bu 300 MH'lık rig bana günde 0.33-34 ETC veriyordu. Şöyle ETC difficulty yazarsak MinerStat'a girelim. Şu an DAG dosyası 2.92 3 GB'lık ekran kartı ile kazabilirsiniz. Görüyorsunuz şu an burada al, yani birkaç ay gösteriyor. Görüyorsunuz zorluğu genellikle 300, 305, 280, 290 olan ETC son bir hafta 350, 360'a çıktı. Yani ETC kazmaya başlayanlar çoğalıyor. Bu ne demek? Herkes Ethereum'dan vazgeçip ETC, yani Ethereum Classic'e geçiyor. Neden geçiyor? Çünkü geliri daha yüksek şu an. Görüyorsunuz. Şurada 31 dolar iken bak 33, 330, 320'ye düşmüş, 312'ye düşmüş çünkü fiyatı düşmüş. Bak 296'ya düşmüş zorluk.
Sonra ne oluyor burada? 26, 25 dolar işte 301. 27 dolarda 301. 30 dolarda 301 zorluk. 36'da 306, 38'de 311, 42'de ve 46'da 344'e çıkıyor. 45'te 348, 357, 360. Bu günlük, hepsi günlük. Yani son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, son 8 gündür Ethereum %30 zorluğu arttı Ethereum Classic'in. Neden? Çünkü insanlar Ethereum Classic kazmaya başlıyor. Şimdi dolara çevirirsek şöyle bir şey oluyor. Bu dolara çıkarsak şimdi günlük 11.77 dolar veriyor. Aylık ise 358 dolar veriyor. İki tane rig. Şimdi şöyle bir hesap yapacağız biz. Dolar bazında, ben yurt dışında olduğum için şimdi benim bir rigim 0.65 yani 650 watt çekiyor. Biri 0.5 çekiyor. Alt takıma da 0.3 eklersek 1.45. Biz bunu direkt olarak 1.50 yapalım. 24 saate çarptığımızda 36 kW yapıyor. 30 güne çarptığımızda 1080 kW yapıyor. Biz bunu 1100 kW'a çıkaralım. 0.10'a çarpınca 110 dolar yapıyor. 110 dolar eksi 358 dolar. Bize kalan kar 248 dolar. Şimdi burada USD to TRY yani lira yapınca ne kadar kalıyor bize? 248. 248 dolar aylık 3679 lira yapıyor şu anki kur bazında. 1 dolar 14.84 Türk lirası yapıyor. Yani iki tane 4 GB'lık kartlar için bu baya bir güzel bir kazanç. Şu anki borsa fiyatlarına bakarsak çok iyi bir kazanç. Tabii ki bu kazançlar değişebilir, yükselebilir, inebilir. Ama benim düşüncem şu an ETC toplayın. ETC ileride çok daha değerlenecek. Şu anki durum bence Ethereum bittiğinde, herkes ETC'ye geçtiğinde o haberler çıkıyor ya ETC ETC ve bu fiyatına değer katacak ETC'nin. Bir de bunun aksini düşünüyorum ben, ETC herkes geçtiğinde ETC binip Ethereum düşecek. Öyle bir kafamda öyle bir senaryo oluşuyor. Onu bilmiyorum ama bakacağız. What to mine ne diyor? Bir Whatomine'e bakalım. Evet, şu an benim kartlarım bende Bir tane 580 var. 3 tane 570 var. 5 tane de ne kadar oluyor? 5, 8, 9. Bir tane 480 de var. Tamam. Calculate'e bastığımızda burada diyor ki günlük 9.64 getirisi var ama bizde diyor ki günlük 11.74 getirisi var. Yani WhatToMine'da verdiği değer hep daha düşük. Onu bilin. Bunu ben denedim, kanıtladım. Her algoritmada aynı. WhatToMine'da 9 dolar diyorsa sen 11.70, yani 2 dolar fazla kazıyoruz. Yani bu da %20 diye bir şey. Yani WhatToMine'da dediğinin %20 fazlasını kazıyorsun. Anlatacaklarım bu kadardı. Bilgilendirme amaçlı çektim bu videoyu. Yurt dışında yaşıyorum. Türkçem için çok özür dilerim. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. İyi günler, bol kazanç.